Efendim Migros TV'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yemenin yedirmenin, birlik ve beraberliğin, paylaşmanın ayı olan mübarek Ramazan ayında bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Ramazan ayı baklavasız da geçmiyor. Nerede öyle eskisi gibi baklava yufkalarını açacağız? Ama ben size hazır baklava yufkasıyla ortasına da böyle kazan dibi sererek, keşkül de olabilir, şöyle değişik bir baklava yapmak istedim. Bunun için gerekli olan malzemeler, efendim kazan dibi olarak Dr. Oetker'in ürününü kullanacağım. Son derece pratik ve zahmetsiz olan ürünlerinden çok memnunum. Şimdi onun dışında bir şerbet yapmamız lazım. Bunun için yaklaşık böyle 3,5 su bardağı kadar suyumuzu şerbet tenceremize koyduk. İçme suyu kullanıyorum. Yani şekeri de çok azaltmak istiyorum. O yüzden şekeri de hani aynı ayarda değil de şöyle 2 su bardağına yakın kullanıyorum. Bu bizim şerbet malzememiz. Çünkü baklava yapıyoruz, kazan dibili baklava. Şimdi bunun dışında tabii ki tereyağı kullanacağız. Tereyağının üzerine 150 gram kadar tereyağının üzerine ben şöyle bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koyuyorum. İki farklı yağın lezzeti çok daha güzelleştiriyor. Şimdi kazan dibini hazır kullanacağım ama içine ayrıca 2 tane yumurta sarısı katacağım ve hızla çırpacağım. Daha da lezzetlendireceğim. Şimdi efendim bunun için şu görmüş olduğunuz fırın kabımızı alıyoruz. Yağımızı daha önce eritmiştim. Şimdi ilk önce fırın kabımızın altını yağımızla şöyle yağlayalım. Şimdi bir paket ben baklava yufkası aldım. Tabii o baklava yufkasını da çıkarır çıkarmaz kullanmak lazım. Hemencecik çünkü sertleşmeye başlıyor. Çok değişiyor yani. O yüzden şöyle göstereyim size. Sanıyorum bunun içinde 40-44 adet kadar var. Çok ince, kimisi böyle yırtılabilir. Hiç dert etmeyin. Onu biz toparlarız içinde. Şöyle bir yufkayı aldım. Boyuna göre oldu, tesadüf oldu ama siz eğer boyuna tam gelmezse yufkaları kesebilirsiniz. Şimdi biraz hafif buruşturarak birinci yufkayı serdim. Çok ince, bunlar neredeyse A4 kağıdı büyüklüğünde çok incecik yufkalar. Şimdi ikinci yufkayı da aldım. Dediğim gibi yırtılabilir çünkü bunlar çok ince yufkalar. İkinci yufkayı da koydum buraya. İki yufkada bir, şöyle kenarlarına da alalım. Yani kabın dibini iyice örtmeye çalışalım.
Yaklaşık 2 yufkada bir, şöyle 3 yufkada bir de olabilir. Şu gördüğünüz şekilde yağımızdan damlatabilirsiniz, sürebilirsiniz, sürebilirsiniz. Böyle damlatıyoruz. Şimdi 2 yufka bitti. Sıra geldi 3. ve 4. yufkaya. Bu arada şerbetin altını yakmayı unuttuk. Şöyle şerbetimizin altını yakalım. 3,5 su bardağı suya, 2 su bardağına yakın, tam doldurmamaya gayret ettiğim bir şerbet. Şimdi Egelilerden öğrendim. Ben eskiden limon suyu sıkardım ama Egeliler şöyle bir yarım, dörtte bir limonun içine atıyorlar. Bu da çeşme limonuydu zaten. Limonu da içine attım. Limon kabuğunun aromasını da veriyor. Böylece şerbetimiz de ara sıra karıştırarak ama kısık ateşte, gözümüzü de ayırmayalım ara sıra, şerbetimizi de kaynamaya koyalım. Şimdi tekrar ikinci kat, ben sanki defter yaprağı çevirir gibi görüyorsunuz. <laughs> Şimdi ikinci kat yufkalarımı da tekrar iki kat yufka daha aldım. Şöyle, hatta şu boyu daha iyi. Yani bunlar dikdörtgen, uzun boyu tam oluyor. 12. yufkamızı da koyduk. 13 de olabilir. İki katta bir de yağladık. Şimdi ortasına kazandibi ya da keşkül kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz Doktor Oetker'in ürünleri son derece pratik ve zahmetsiz. Ben keşkül de kullanabiliyorum bazen ama bugün kazandibini deneyeceğim. Şimdi ilk önce kazandibini açalım. Bu arada 3 bardak sütle kazandibini pişireceğiz. Buraya şimdi Doktor Oetker'i katıyorum şu karıştırma kabımın içine. Bu arada da 3 bardak sütümüzü de üstüne ilave ediyoruz. Ben 1 bardak süt koymuştum. İkinci bardağımı koydum. Kokular çok güzel, vanilya kokuları. Kazandibi de ne güzel olur değil mi? Şimdi kazandibiyle pişiriyorum ama dediğim gibi Doktor Oetker'in keşkülüyle de yapabilirsiniz. Mutlaka 3 bardak süt kullanacaksınız. Şimdi altını yakıyorum efendim. Karıştıra karıştıra şimdi bunu katılaşıncaya kadar pişireceğim. Koyu muhallebi kıvamına gelecek. Ondan sonra biraz ılıtıp bu gördüğünüz 12-13 kat yufkanın üzerine de kazan dibini sereceğim. Değişik bir baklava, Laz böreği gibi.
Efendim kazan dibimiz pişti. Şu kıvamın güzelliğine bakın. Bunu normalde bir tepsiye döküyorsunuz. Böyle pudra şekeri serpip çevire çevire kızartıyorsunuz. Muhteşem oluyor. Kazan dibinin de tadı başka. Şimdi şöyle bir kıvam elde ettik. Bu harika bir kıvam. Bizim için yeterli. Şimdi ben kendi bir dokunuşumu yapmak istiyorum. Laz böreği gibi yapıyoruz ya. 2 adet yumurta sarısını da aldım. Bu muhallebinin kazan dibinin içine kattım ve hızla karıştırıyorum. Bunu isterseniz yapmayabilirsiniz. Fakat ben Laz böreğine benzetmek istediğim için, Laz böreğinde çünkü bol yumurtalı bir muhallebi hazırlanır. Bakın kıvam yine harika. İşte bunu şimdi orta kısmına dökeceğiz. Şimdi efendim birazcık da ben ılıttım zaten. Biraz daha ılınmasını da bekleyebilirsiniz. Keşkülle de yapabilirsiniz. Kıvam harika. Şimdi bunu artık şöyle çevire çevire yufkaların üzerine 2 yumurta sarısı kattım. Sarı oldu. 3 yumurta sarısına kadar çıkabilirsiniz. Çünkü niye? Laz böreğinde çok fazla yumurta sarısı katarlar. Şimdi bunu ortaya doğru iyice sıyırarak dökelim. Şöyle. Ondan sonra da yufkalarımızı tekrar üzerine koymaya devam edeceğiz. Şöyle fındığımdan da ilave edeyim. Daha fazla fındık da olabilir. Şurada da birazcık fıstıkla da karıştırdığım fındığım vardı. Ben de her an her şey gördüğünüz gibi bulunuyor. Bu harika bir şey olacak. Şimdi bunun üzerine artık yağlayarak tekrardan yufkalarımızı koyalım. 12 kat yufka koyacağız. Tekrar yağlıyoruz. Böyle böyle bitirene kadar yufkaları dizeceğiz. Efendim kazan dibini yerleştirdik. Üzerine de böyle 8 kat hatta 10 kata kadar çıkabilirsiniz. Şimdi fırına vermeden önce kesmek lazım. Baklavayı daima öyle yapıyoruz. Bu arada da kalan yağını üzerine de biraz gezdirelim.
Baklava çünkü yağı çok sever. Bunu artık ısınmış 180 derece fırında yaklaşık 40-45 dakika pişireceğiz. Zaten üzerinin kızarması piştiğini gösterecek. Ama bu arada fırının rafını alt rafı ayarlamaya çalışın. Çünkü baklava daima üstü çok çabuk kızarır, altı daha geç kızarır. Şimdi 180 derece ısınmış fırına gidiyor. Fırından çıkardım. Üzeri kızardı. 35 dakika falan sürdü. 180 derece ısınmış fırında. Şimdi sıcak sıcak soğuk şerbeti döküyoruz da böyle foşluyor ama biraz foşlama sesi geçti herhalde ama çok güzel oldu bu. Zaten şerbetli tatlılarda şerbeti çektikçe dökersiniz. İlk başta da bir ilk sıcaklığı geçer, soğuk şerbeti öyle dökersiniz. Şimdi efendim şöyle bakalım, kazan dibili, bizim Laz böreği ilhamıyla yaptığımız nasıl oldu? Çok güzel görünüyor, böyle tiril tiril. Efendim, Ramazan boyunca gönülleriniz hep sevgiyle dolsun. Hep ağzınızın tadı bozulmasın. Sağlıcakla kalın, hayırlı ve mübarek Ramazanlarınız olsun. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.